Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videodan hepinize merhaba demek istedim. Öncelikle gördüğünüz üzere zaten markasının, yani konunun içeriği burada yazıyor aslında. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah diye başlamak istiyorum. Öncelikle sonrasında kutumuzun ne olduğundan bahsederek videomuzu başlatabiliriz. Şimdi ben her ay Watsons'ın yayınladığı sürpriz kutulardan almak istiyordum ama bu benim aldığım ilk sürpriz kutu. O yüzden içeriğinde neler var hiçbir şekilde bir fikrim yok. Genelde kutular hafif oluyor diye söylemişlerdi ama bu kutu bayağı bir ağır aslında. Yani kaç kilo diyor zaten? 2 kilo ağırlığında bir kutudan bahsediyoruz. Yani hani hafif dedikleri için ben böyle daha hani direkt kaldırabileceğim bir ağırlık beklemiştim. Ama bu biraz daha bana ağır bir kutu gibi geldi. Şimdi içerisinde neler var hep beraber bakalım. Burası Gelibolu olduğu için birazcık gönderimleri bana ne zaman ben sipariş verdim? Cumartesi günü falan sipariş verdim. Daha bugün ancak elime ulaştı. Sesim için kusura bakmayın bu arada. Kutuyu hemen açmak istediğim için videoyu çekmek zorundaydım. Yoksa bu sesle karşınıza çıkmak <laughs> istemezdim. Şimdi ne demiştik? Her ay Watsons'ın yayınladığı kutular oluyor. 80 lira gibi bir ücreti vardı. Bu ücreti ödedim ve kutuyu sipariş verdim. Cumartesi, cuma akşamı ya da cumartesi olması gerekiyor. Cumartesiydi sanırım. Cumartesi siparişimi verdim. Daha yeni elime ulaştı bugün. Ondan sonra ama bugün bir de ben derse falan gidecektim. O yüzden hiç Alp Tural'la videosunu çekemeyeceğimden dolayı hiç video çekme işine girmedim. O yüzden video bu saate kaldı diyebiliriz. Perdelerin kapanmasından dolayı da saatin akşam olduğunu ve Alp Tural'ın uyuduğundan dolayı da bunu anlayabilirsiniz zaten. Şimdi hemen bakalım neler bekliyor bize. Öncelikle kaç parça ürünümüz var onlardan bahsedelim. Şu sanırım şey olmasınlar diye. Bir tane fiş gelmiş. 1, 2, 3, 4, 5 tane ürünümüz var toplamda. Ürünlerin neler olduğundan bahsedelim hemen. Öncelikle bir diş macunuyla başlıyorum. Paradontax diş macunu. Bunu denemek istiyordum. Daha önce hiç denememiştim. Diş etlerine daha faydalı olduğunu söylüyorlar. Diş etlerimde de hafif hafif bu ara mevsimlerden kaynaklı herhalde, bir de hastalıktan kaynaklı da olabilir. Kanamalar mevcuttu. O yüzden bu bana iyi gelecek diye düşünüyorum. Bunu mutlaka kullanacağım. Bunu kenara koyabiliriz.
Sonra ne vermiş? Kuru şampuan. Bunun konusunu daha geçenlerde geçirmiştim. Arkadaşımla Çanakkale'de buluştuğumuzda. O bana kuru şampuan kullanıyor musun diye sormuştu. Ve ben kuru şampuanı aşırı hani ön yargılı mı diyeyim artık bilmiyorum. Hani saça yeteri kadar hani sağlıklı göstermesi ya da daha sonrasında daha fazla yağlandırdığını düşünüyorum. Hani ama bu Ashley Joy markasına aitmiş. Ekstra hacim sağlıyormuş. Renk koruma falan filan diyor. Şimdi sanırım bunu kullanacağım bir kere ve ön yargılarımı yavaş yavaş kırmaya başlayacağım. Kuru şampuan daha önce hiç kullanmadım. Kaç milimlik boyun varmış? 75 milimlik. Şöyle bir Ashley Joy'un, hatta göstereyim sizlere de. Ashley Joy'un bir kuru şampuanını göndermişler. Mutlaka kullanacağım bunu da. Dolgun görünüm diyor. Özellikle ince telli saçlarım olduğu için dolgun görünüm vermesi beni mutlu etti. Bu neymiş? Anti selülit jel. Selülit karşıtı jel demiş. Derminix markasına ait. Şöyle kutusunu göstereyim. Şimdi ben de çok fazla selülit var. Ama ben selülitlerin hani bu doğum sonrası, hamilelik kısmında oluşabilecek çatlakların da, ondan sonra selülitin de aslında birazcık vücut yapısından kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Benim mesela hiç çatlağım yoktu ama selülitlerim mevcut. Ama birazcık hani bunu sürdükten sonra hani sporla da bu desteklenebilirse etkisi olur mu diye kendi içimde düşünüyorum zaten. İnternetten sipariş verecektim. İyi ki de Trendyol'dan sipariş vermemişim. Kutunun içinde böyle bir ürünün çıkması beni mutlu etti. Zaten sadece bu ürünü ne olacak? Kutuyu tamamen elde etmiş olacağım. Yani diğerlerini bedavaya getirmiş gibi bir durum söz konusu. Önce ısıtır, sonra soğutur diyor. Sıkılaştırıcı etki diyor. Paraben SLS içermez diyor. Dermatolojik olarak test edilmiştir diyor. Mutlaka kullanacağım ve kullandıktan sonra işe yarayıp yaramadığını da mutlaka sizlerle paylaşacağım. Sonrasında kutunun neden ağır olduğunu sanırım buldum. Manikür ve pedikür peelingini vermiş. Watsons'ın kendi markasının. Bayağı ağır bir kutu. Bir dakikada evde bakım diyor. Paraben, petrolatum içermez diye yazmış. 250 milimlik bir kutu zaten. Genellikle kutunun ağırlığında bu sağlıyormuş. Bunu da mutlaka deneyeceğim. Bunu daha önce almamıştım. Zaten hani tırnaklarımın etleri çıkmaya başlayınca hemen maniküre gidiyorum. O yüzden gerek duymamıştım ama Hani burası Gelibolu çok fazla gidemiyorum mu desem <laughs> ne desem bilemedim. Mutlaka kullanacağım ama bunu da denemek istiyordum. İyi oldu bu kutunun içinden çıkması. Son ürünümüz de neymiş? Lovely markasının bir rimeli gelmiş. Turuncu. XX Large diyor. Volume Booster demiş. Kolajen içeriyormuş. Şimdi eminim ki fırçasını hepimiz merak ediyoruzdur. Ben Lovely'nin hiçbir ürününü kullanmadım. Yani sadece dudak parlatıcısını almıştım. O da biraz yapış yapış geldiği için sonrasında bir daha ürün almaya cesaret edemedim aslında. Eğer fırçası güzelse ve verdiği hacim hoşuma giderse ondan sonra Lovely'nin markası ürünlerinden. Tekrardan merhaba. <clears throat> Aslında videonun devamı olarak izleyeceksiniz siz buraya ama demin şarjım bitti videoyu çekerken. Ben de aslında biraz korktum videoyu kaydetmezse falan diye hemen şarja taktım. Biraz şarjım dolduktan sonra da hemen videonun karşısına geçtim ve son olan rimelimizin fırça özelliğine bakacağız. Hemen açtım. Tek marka makyajda, hani rimelini eğer beğenirsem tek marka makyajda karşınıza çıkabilir Lovely markası. Şimdi baktığımda silikon bir fırçası var. Kıl bir fırça değil. Bu fırçalar bana biraz sert geliyor. Bakayım, elastik bir yapısı var fırçanın. Yani kıvrılabilir özellikle. O yüzden bir şans verilebilir aslında. <clears throat> Rimel fiyatları da almış başını gitmişken iyi oldu böyle bir ürünün karşıma çıkması. Bu ürünlerin hepsini deneyip yorumlarımı sizlerle paylaşacağım. O zaman bugünlük bu videomuz da bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve zile basıp video bildirimlerini açmayı unutmayın. Hoşçakalın.